Çok teşekkür ediyorum. Evet, maalesef gerginlik arttı. Ama bu gerginliğin sorumlusu Türkiye değildir ve Yunanistan'dır özellikle. Biz faaliyetlerimizi, özellikle sondaj faaliyetlerimizi başlatmak için 2018 yılına kadar sabırla bekledik. Oysa hem Yunanistan hem de Rum kesimi 2000'li yıllardan itibaren Türkiye'yi dışlayıcı tek taraflı bu faaliyetleri sürdürdüler, başlattılar. Ve örneğin Rum kesimi 2011'de sondajlara başlattı. Biz 2018'de başlattık. Sonuçta Türkiye hem Kıbrıs Türk halkının hem de kendi haklarının korunması için adım atmak durumunda kaldı, attık. Fakat bu süreçte son zamanlarda gerek Avrupa Birliği'nin ve bazı Avrupa Birliği ülkelerinin, özellikle şu anda AB Konsey Başkanı'nın, yani dönem başkanı Almanya'nın ricası üzerine biz iyi niyet gösterisinde bulunduk. Ve diplomasiye bir alan açmak için faaliyetlerimizi geçici olarak durdurmak konusunda ricalar olmuştu. Bu konuyu zaten Cumhurbaşkanımız da açıkladı. Ve biz burada gerçekten iyi niyet gösterisinde bulunduk. Diyalog ve diplomasiyi her zaman biz savunuyoruz. Fakat tam böyle bu süreç içinde Yunanistan, Almanya, Borrell, diğer ülkelerden habersiz gitti Mısır'la bir anlaşma imzaladı. Tam böyle önümüzdeki diplomasiyle ilgili süreçte neler yapabileceğimizi açıklayacağımız bir dönemde yaptı. Bu iyi niyetle bağdaşmaz. Anlaşmanın içeriğiyle ilgili ben kendi tezimi savunurum. Anlaşmanın içeriğinden bağımsız olarak bu ülkeler ve AB böyle bir çaba sarf ederken Yunanistan'ın, biz zaten uyarmıştık AB ülkelerini ve Almanya'yı, Yunanistan'dan göreceksiniz negatif adımlar gelecek diye bizi haklı çıkardı. Yunanistan'ın böyle bir adım atması kabul edilemez. Dolayısıyla bu süreçte şu anda geldiğimiz noktada suçlanacak bir ülke varsa o da Yunanistan'dır. Biz de tabii ki bu anlaşmadan sonra tekrar sismik araştırma gemimizi Oruç Reis'i bölgeye gönderdik. Kendi kıta sahanlığımıza gönderdik. Kimsenin alanına değil. Ve 2000'li yıllarda esasen ilan ettiğimiz kıta sahanlığına. Ayrıca 2009 ve 2012'de ruhsat verdiğimiz alanlara gönderdik. Yani kıta sahanlığımızın batı sınırlarını Libya ile anlaşmadan önce belirlemiştik. O bölgeye değil. Daha önceki belirlediğimiz ve lisans verdiğimiz alanlara. Şimdi biz tabii ki tırmanma istemeyiz. Ama Yunanistan'ın da aklı selim davranması lazım. 2 gün önce akşam yaptığı gibi Oruç Reis gemimizi taciz etme gibi girişimlerde bulunmasın. Bunun karşılığını alır.